Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F C Mobile'de en büyük derbileri gerçekleştiriyoruz. Ama yanımda Huzeyfe var.
Evet arkadaşlar, o zaman isteğini atıyorum. İlk önce Trabzon Beşiktaş'la başlayacağız. Hayır, pardon arkadaşlar, Chelsea P S G ile başlayacağız.
Evet.
O zaman başlayalım.
Evet, başlayalım. Bir de arkadaşlar biz bir tane daha video yapmıştık. elli tane deneme yaptık. Bütün videolarımız boşa gitti.
Evet arkadaşlar, çok uzun sürmesi için bir sürü maçlar yapıyoruz sizin için. Sizin için Real Madrid ve Barcelona maçı yapacaktık. O kadar yüz birlik Arda Güler aldım. Arkadaşlar çok pahalıydı.
Arkadaşlar ben de yüz dörtlük Yamal aldım da arkadaşlar alamıyorum. Nasıl, siz yorumlara yazın nasıl düzeliyor bu hata arkadaşlar. Ya mesela Yamal'ı alıyorum. Diyor ki envanterin dolu. Nasıl envanterimi boşaltıyorum? Söylerseniz yani sevinirim.
Evet arkadaşlar, ben de bilmiyorum. Şimdi o zaman o zaman saçma sapan şeyler söylemeyerek P S G ve Chelsea maçlarına başlayalım.
Ha. Bence bunu Chelsea yener şey Chelsea yener şeyde de olduğu gibi, gerçek maçta da olduğu gibi. Bence oradan atamazsın. Boşuna deneme. Ben sana dedim.
P S G şampiyon olmuş. Sen ne diyorsun?
P S G şampiyon mu olmuş? Ama Chelsea, Chelsea şampiyon oldu P S G ve Chelsea maçında. Hem de Palmer iki gol attı.
Ne? Ne alaka ya?
Evet, Palmer iki gol attı.
beş sıfır şey, dört sıfır yendi ya.
Hayır, P S G yenmedi arkadaşlar.
Inter'i, Inter'i yendi
Inter yendi. Hayır. Ben Chelsea diyorum.
ve şampiyon oldu.
beş altı yıl mı oldu?
Evet.
Ne alaka? Neyse arkadaşlar. Kaf yani arkadaşlar ben Chelsea yendi. Yani sizce Chelsea mi yendi yoksa P S G mi yenmişti o maçı?
Aslında P S G maç mı yaptı? Ne ara yaptı?
Yaptı ya. Hani, hani Dembele şey reklam reklam yapıyordu böyle kupaya.
Dembele diyorsun. Adı üstünde. Evet, Dembele. Kazandılar P S G çünkü.
Ne alaka? Neyse arkadaşlar. Yani kimin kazandığı çok önemli değil.
Arkadaş ben
Önemli olan bu maçta kimin kazandığı.
arkadaşlar P S G diyenler abone olsun. Chelsea diyenler beğensin.
Üst direkten döndü top. Yatarak müdahale.
Kime faul? Ne alaka?
Tabii ki.
Neyse. Şimdi.
Arkadaşlar ben F C Mobile'in bu yolunu sevmiyorum. F C Mobile'de e, spikerler var ama hepsi yabancı.
Evet arkadaşlar, Türkçe getirmiyorlar ya.
Hiç Türk yok.
Türkçe ile savaş mı yaptılar sanki?
Evet arkadaşlar.
Neden getirmiyorlar? Çok saçma. Ya of arkadaşlar. Kesin maçı kaybedeceğim ya. Çok atak yapıyor.
Tabii ki kaybedeceksin. Ben senin önünde ne duruyorum?
Neden duruyorsun?
Yenmek için duruyorum.
Ben de seni yeneceğim. Hayır. Peperayna. Peperayna.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı, yorumları açmayı, açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, siz onu yaparken ben de şunu yeneyim.
Arkadaşlar sen de
Hayır, çok yaklaştım. Az kalsın gol atıyordum. Şimdi sen bu adamı geç. Geliyor şu an. He bu.
şimdi sen bu adama geç. He bu. Ne? Bir de gol yedi ya.
Arkadaşlar faul kaydı. Ben buradan senin için şut deneyeceğim ama atamam. Ya çok kötü gitti. Ya elim kaydı arkadaşlar. Normalde at atamazdım da daha sonra denedim. Hayır arkadaşlar, kesin gol yiyeceğim. Ben size söyleyeyim. Aa, yemedim.
Arkadaşlar şu an kontra atağa geçti. Çok güzel bir pas verdim. Çok güzel bir pas verdim.
Şimdi ben kontra atağa geçtim. Çok güzel pas verdim. Sonra bir daha çok güzel. Sonra bir daha çok güzel. Ara paslar. Sağa çektim.
Çok güzel. Aferin oğlum benim.
Arkadaşlar bu maç berabere bitti.
Evet arkadaşlar.
Daha geri dönme şansımız yok.
Arkadaşlar
Ne? Ne oldu?
böyle gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Sonra yaparken ya ben de şut çekeceğim uzaktan. Evet. Arkadaşlar ilk maç berabere bitiyor her zamanki gibi. O zaman diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, bu maç siz zaten biliyorsunuzdur. Portekiz İspanya maçı.
Evet arkadaşlar. Portekiz mi yener sence, İspanya mı yener?
Arkadaşlar yani ben Portekiz'den yanayım. O yüzden Portekiz'i aldım.
Arkadaşlar bence İspanya daha iyi. Portekiz'den söyleyeyim.
Arkadaşlar bence Portekiz'de Ronaldo var, daha iyi. Ronaldo üç tane çakar bence.
Ama şu an sende yok.
Ama yine de yenecek. Bruno Fernandes falan var. Neyse hadi istek. Bu sefer sen attın sanırım, bu sefer ben atacağım.
Ben attım ki çoktan.
Attın mı sen istek? He. Arkadaşlar çoktan atmış. Ben görmedim <laughs> ligden attığı için. Burada arkadaşlar ligimize katılabilirsiniz. İsmi neydi?
Trabzon arkadaşlar aslında öylesine koydum Trabzon, Trabzon olduğu için ama Galatasaraylılar, Fenerliler de gelebilir.
Evet arkadaşlar yani. Zaten ismini değiştirebiliriz, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar isterseniz ismini, ismine hangi, hangi, hangi şey yapacağımı yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben normalde onun takımına gelmiyordum. Yani bir tane nedeni var.
Evet arkadaşlar e, dünya klasında olduğum için o geldi efsanevi oldu.
Evet arkadaşlar.
Sonra e, F C şampiyonuydum ama F C şampiyonluktan açıldım. Arkadaşlar şu an çok güzel bir kontratak yapıyorum. Arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü? Aa, gelmedi. Oo. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şu an kaleci çıkık.
Arkadaşlar ne dedi?
Yaman bir şey yap ya. Bir şey yap.
Çalım nefis bir hareket. İşte muhteşem bir gol. Harika bir gol.
Arkadaşlar.
Kale.
Arkadaşlar aslında ben aslında.
Kalecim açık. Aa, kalecini gördüm, açık.
Alakası yok ya, alakası yok.
İyi tamam öyle olsun. Açık gördüm. Oha.
Açık değil ya, açık değil, açık değil. Açık.
Arkadaşlar ondan çıktı ne? Ben o <laughs> ondan çıktı. Saç teline değdi. Benim defansım çok iyi.
Çok güzel arkadaşlar. Hadi bakın şimdi kafa golü atacağım.
Çok güzel pas.
Arkadaşlar oradan atacağımı zannediyorsunuz.
Kalecisi açık. Ne oldu? Ya.
Hala atamadı ya.
Arkadaşlar ben kaleci açık olduğunu bilmiyordum. Bir kere açıktı sadece. Neyse sen bittin. Kalecinin açık görürsem.
Arkadaşlar artık Yalın'ın takma ismi kaleyi kaçıran. Artık Yalın'ın takma ismi.
Sen göreceksin. Kim kaleyi kaçıranmış.
Oğlum.
Ya kafa gollerinde çok iyi. Aa, kalecin açık.
Kaleyi kaçırdı kaleyi.
Ya arkadaşlar orta sahadan.
Evet. Benim koç kaleyi kaçırdı.
Arkadaşlar yani siz olsanız siz de kaçırdınız yani. Ya orta orta sahadan attım. Yani kaçırılabilecek mesafe.
Bence değil. Ben olsaydım atardım.
Kaçırıldı ya. Aynen atardım.
Arkadaşlar şu an ekran donuyor nedense.
Çabuk çabuk kalesinden çıktı.
Arkadaşlar şu an ekran dondu.
Benimki de dondu. He tamam açıldı.
Şu an açıldı evet arkadaşlar. Arkadaşlar hala donuyor. Arkadaşlar şu an oynanacak halde değil.
Arkadaşlar ben de gol atamayacağım sanırım İspanya kazandı.
Arkadaşlar şu an Arkadaşlar şu an bağlantı koptu diyor.
Ben de demiyor. Birazdan açılır.
Arkadaşlar hackerlanıyoruz şu an.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
A- arkadaşlar kanıtı var.
Göster. Hackerlanmıyorsun. Sadece sunucu bağlantısı kesilmiş olabilir. Yani bu bende de oluyor. Sunucu bağlantın kesildi.
Kendim kesildi.
Yok, benim kesilmedi.
Şu an bağlantı kopma hatası diyor.
Huzeyfe çıkıp baştan gir. Benim de bağlantım he, tam.
Ork hadi oyuna başla.
Tamam. Arkadaşlar şu an ben oyuna girdim. Şu an oynuyorum. Oha arkadaşlar. Ben de ben de ne yazıyor söyleyeyim mi Huzeyfe?
Ne yazıyor?
Diyor ki sıfır sıfır hacker no sıfır sıfır sunucu bağlantısı kesildi diyor.
Ne? Şu an hackerlanıyoruz şu an.
Evet, ben de öyle yazıyor. Evet arkadaşlar şu an gerçekten hackerlanmış olabiliriz. Başta Huzeyfe'ye inanmıyordum ama şu an hackerlanmış olabiliriz.
Arkadaşlar şu an ben oyundan çıkıp baştan girmeyi deneyeceğim.
Tamam, ben de deneyeceğim.
Arkadaşlar şu an U, U, X, O, O, O sizin hesabınızı çaldı diyor.
Öyle mi diyor ya? Ben de bir deneyeyim. Dakika, şöyle hemen giriyorum.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Beni oyundan atıyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın kim yaptıysa.
Huzeyfe. Huzeyfe bak, ben sana şöyle telefondan göstereyim. Bak oyuna girdim yani. Bak oyundan atıyor hemen.
Aa,
Bak bir daha giriyorum hatta. Girdim. Bak hemen oyundan atıyor.
Arkadaşlar ne oldu? Siz mi yapıyorsunuz? Kim yaptı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, söylesin, sizden biri bizi mi hackliyor yani?
Arkadaşlar o zaman bugünlük de bu kadar olsun.
Arkadaşlar bir de ben ben size bir ben size bir şey Evet arkadaşlar, bir de ben size bir şey gösterebilir miyim?
Arkadaşlar çekecektik de söylüyorum anlandık. O zaman
Artık ben bu uygulamayı kullanmayacağım. Kaldırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaldırdım arkadaşlar. Hep çünkü sunucu bağlantısı kesiliyor yani.
arkadaşlar evet arkadaşlar diğer videoda da eklememişlerdi. Yalın oyun dünyasına bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, o benim kendi kanalım. Onda da eklendi.
Arkadaşlar acaba şu an ekranımda e, sizi siz izleniyorsunuz yazıyor.
Huzeyfe bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Benim ekranıma bir şeyler oluyor. Hayır, kapandı.